Lamış ya biraz, onun için daha çok acı değil mi?
İşte illa ki
Tam işte turşuluk.
Böyle.
İkisi bir kilo var.
Yani bir here tohuma yeter ha, bunlar biraz ay yılmaz. Baksana ha, buna hemen küçük şeylerin ilaç. Hiç de öyle şey değil ha bak.
Öyle hastalıklı da değil.
Hastalıklı falan. Bunlar çok güzel. Bunlar inşallah. Kucak mı?
Niye?
Yakar. <laughs> Gerçi acı yerim de.
Yeme, şaka değil. Yeme. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Şöyle bahçeye doğru gidiyoruz. Lahanalarımıza geçen ilaç vurduk. Güzel tazeledi. Tırtıllar hep yemişti arkadaşlar. Ne güzel tazeledi hava.
Lahanalar mı?
Evet.
Lahanalar tabii ki.
Domateslerde artık kalanlarla turşu yapmak lazım.
Mor domateslerde aynen. Artık morlar bitti. Yani var da şu an olmuş yok üstlerinde.
Onlar da turşu olur değil mi?
Olur olur turşu.
Bu da armut domates.
Ha, o, o armut aynı. Bu domates bilmem belki yani biz şöyle armut gibi olduğu için biz armut domatesi diyoruz ama değişik ismi olabilir, bilmiyorum yani.
Armuda benzediği için mi? Evet.
Gerçek ismi farklı olabilir.
Arka sırada yok herhalde.
Yok orada yok şimdi yani pembelere gide bakalım.
Nerede pembe? Aşağıda.
Aşağıdakilere.
Fasulyelere bir bakalım abi.
Maşallah fasulyeler ne güzel olmuş.
Bunlara bakalım. Ha, buradakilere bakalım.
Ha yukarıçılar.
Evet.
Ha uyançıları da onlar bak geyik yemiş. <laughs> Gelmedi gelmedi. <laughs>
Onları nasıl geldi de bunlara gelmedi?
Az bir oraya bakalım. Onların fasulyelerini yedi yemez.
Güzel arkadaşlar, doldurmuş yani.
Bunlar çok güzel geliyorlar ama tabii yaparız ama bir iki gün sonra inşallah.
Diplerini bir çapa olsa aslında.
Bir iki gün daha yaparız.
Evet, lahanalar çok güzel olmuş.
Bunlar nasıl yedi böyle hemen geldi ha. Bu yazdan beri gelmedi gelmedi.
Bir şey bulamayı yemeğe.
Yapraklarını yemiş ama zaten.
O yapraklarını yer zaten, fasulyesini yemez de. Ay, doruklarını gelmiş otlamış son son.
Evet.
Bu sene hiç gelmemişti.
Gelmedi dedik ama.
Bu sene hiç gelmemişti.
Bak bunu bir de otlamış.
Tabii taşı işte uzanabildiği yere kadar ne kadar gitmiş baksana.
Yarıda. Yok yok abi. Demek ki yavru o. Küçük.
Nasıl yavru? Yavru öyle uzanabilir mi?
Ya çok büyük değil.
Aha.
Evet arkadaşlar, karaca
Bahçemiz sonunda ziyarete geldi.
fasulyeleri yemiş.
Na, nasibini kısmetini yemiş.
Bu yabani hayvan kovucu belki bitmiş, onun için geldi.
Olabilir. <laughs> Onun zamanı çok geçti. Ha bunda buraya gelemem şimdi. Bunlar zaten
Onlar kartlamış, kartı yemez herhalde.
yatağı yapraklarını yiyor.
Bu pırasalar ne olacak?
Nasıl ne olacak burasılar? Büyüyecek mi?
Budamayacaksın.
Yok daha bu da geçti. Ha buraya inşallah gelmez bunlara.
Oo, hey maşallah, mübarek.
Bunlar güzel, çok güzel oldular bunları.
Ne süper olmuş hava.
Tohum yapacağım inşallah. Baksana ha buna.
Tohumluk mu olacak bunlar?
Yap da getir.
Ne?
Bir baksana. Bit hemen sarayı bak.
Bit mi var?
He. Onun için bunlar sararmıştırlar. Bak bit vurmuş bunlara. Küçük şeylerin pompayla yap getir bir tane.
Evet, vurmak lazım.
Ha bunu bir tane tohum ayırsam yeter. Ötekiler yine biraz denelendi mi dondurucuya korum topladım. Yoksa
Aşağı taraflarına da vurmuş. Bu yukarılara vurmamış.
ne?
Bit.
O yeni sarayı orada yukarı saracak işte.
Öyle mi?
Tabi geliyor ha yukarı doğru yavaş.
Ana bunun var yukarı.
O iki hepsine de vur. Üç, dördün, dört tane mi? Beş tane. Lan hepsine vur.
Bir tane şey olur, doldurur.
İyi de geldik baktık. Gelmesi ani bak hep karınca sarmış bunu. Karınca sardı mı?
Bugün mü vurayım?
Bugün zaman varsa vur. Teknemi orada bıraktık. Oradan aşağı inelim.
Bunlarda var mı acaba?
Bunlara bakmadık. Bunlara da bir bakalım.
Bunlar da şu anda gözükmüyor ama vururuk değil mi?
Bilmiyorum bir zarar olmaz. Vur istersen. Bak bu lahanalar da ne güzel.
iki litrelik bir pompa yeter.
Yeter yeter.
Lahanalar güzel ya.
Ama şurada bir tane kesin var. Bu ölü mü diri mi?
Ölü baktım ona.
Ölüymüş. <laughs> Gelmez de güzel olurlar.
Vay be, bu zamanda nasıl böyle? Alttan sararmaya başlamışlar ama.
Öyle olur artık yapraklar.
Domatesleri de bakmadım.
Bunlarda olan yok herhalde hava.
Var var.
Var mı?
Baktık görmüştüm ben geçen.
Ha, orada iki tane olmuş.
Zaten fazla yoktur. Oralarda olanları alır.
Oo, hey mübarek maşallah. Onlar ne güzel hava.
Bu olmadı işte. Bu olsaydı çok güzel olurdu.
Pembe domates arkadaşlar iki tane olmuş ama tam güzel olmuş yani.
Seneye bundan aşağısı bahçede yan taraftan alayım orada.
Buralar
Bunlar olacaklar inşallah.
bunlar bozuluyor.
Bakalım.
Bunlar bozulmuş. Baksana.
Buraya zaten bu hastalık burada ama bu dip sırada pek olmadı da. Bunlar da alırım.
Al oradan.
Bunlar da bir şey oldu mu fazla? Ha bunlar olsa yeter sade.
Evet bunlar çok güzel ya mübarek.
Baksana bundaki güzelliği. Ama has hemen onlar olmuş. Daha yukarı olacağını sanmam. Belki olur.
Daha olmaz yukarı. Nerede?
Yok şey olarak
Ha olanlar mı? Ha bunlar.
olanlar olurlar da.
Çiçek daha olmaz ya.
Bunların güzelliğine. Bunlar olsaydı hep böyle olaydı da. Dur belki de.
Fazla mı? Bakayım ama.
Baksana. Hadi çok güzel olmuş.
Ay mübarek. O bir kilo var.
Evet, aha, bir kova oldu buradan da bak. Ha, yukarıda bir tane var ama o şey az olarak bir bakayım da yere düşmüş, onu bir bağlasam mı? Ama bunlar yerde şey olurlar.
Öyle ipe sar.
İpe saracağım işte. Yerde oldu mu tas vururlar. Böyle dursun ki. İnşallah. Ha burada iyi domates var kızarırsa bak.
Ama hepsinin altı da bozuluyor ha. Ha bu tarafta yine bozuk var.
Al. Şey mi domatesler mi yapraklar mı?
Domates.
Olsun bozulan bozulsun artık.
Bozulmadan bunları
Bunları bağlamadık ya hep kırıldılar bak.
toplayıp da şey yapmak lazım ama.
Hep ağırlıktan kırılmışlar. Turşu mu?
Turşu.
Hepsi çok olur da bir kap yapacağım.
Niye bol yapalım? Domates turşusu güzel.
Var yani yaparız. Aşağıdaki bahçede de vardı. Buradan da yaparız. Hep
Normal olmuş sert domatesten de oluyormuş.
olur. Biraz böyle az kızarmaya durandan da güzel olur. Kızarmışından da seven sever yani de ben tam kızarmışını sevmiyorum da. Böyle baksana bunlara.
Bakmadın mı böyle oluyor işte, bakmak lazım da bu aralarda fazla gelemedik. Ha, onlar düşmez herhalde aşağı. Ay, burada ne var zaten?
Yok, onlar düşmez. Bunlar bak doruk çıkarmaya başladı.
Bunlar düzeltirler herhalde de onlar.
Ama bunları toplayacağım.
Bunları toplayacağım şimdi. Ayım diye oturdum. Böyle toplayacağım güzel. Dizim ağrıyor ya, ayak fazla şey yapamayırım. Bunlar da biraz böyle alçak olduğu için şu şekilde toplayayım bunları inşallah. Çok güzel de olmuşlar.
Aşağıyı da toplar. Ablama turşu yaparız değil mi?
Ha, orayı toplayıp or buradan büyük olmaz yarım kiloluk kavanoz. Orayı topladım, oradan olur orasını. Yapacağım ona turşu bir kavanoz inşallah. Biraz daha büyüsün diye orayı toplamadım daha taze. Oturdum mu kolay toplarım diye oturdum ama sadece ön tarafım toplanıyor. Burada da ne güzel oldu. Açık ya önü. Normalde geçen turşu yaptığımda orasını burasını aynı toplamıştım.
Burada güzel oldu değil mi?
Burası orası bu kadar olmamış. Oranın önünde fasulyeler var ya, herhalde biraz gölgeye kaçıyor.
Olabilir. Bunlar çok güzel mübarek. Bir tane yiye bakalım.
Yok.
Değil mi?
Bakayım geçen yakmayacağım. Oo.
Hemen şey olma.
<laughs> Şimdi yakıyor.
Çok mu yaktı?
Çok yaktı. Çok acıymış ha.
Durdurayım mı? Durdurayım mı çekimi?
Yok yok, niye dur şeyden ha yakıp da toplayacağım yani, yak yakmaktan değil.
Hmm.
Ön tarafta topladım ya. Ha, burayı da ayakta toplayayım. Ama şey e, güzel acı yani. Geçenkiler çok tazeydi herhalde, o yüzden fazla acılanmamıştı.
Bunlar zaten sanki biraz çimisi böyle kızarmaya mı başlamış acaba?
Tam gart böyle bunlar ya zaten ne güzel görünüyorlar mübarek.
Evet.
Görüntüsü güzel ama tadı işte benim için.
Yo, tadı da güzel.
Ya acı sevenler için.
Ben böyle bunun ezmesini yap böyle.
Ben de severim.
Acı acı ekmeğe sür ye.
Benim midemi yaktığı için ben şey yapamıyorum.
Ben acıyı çok severim.
Dokunduğu için yesem akşama kadar midem yanar.
Ne bileyim, olabilir.
Belki de faydalıdır böyle mideye acı.
Acı mideye ben faydalı olduğunu bilirim ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Mide ülserine falan götürüyormuş diyebilirim de. Yanlış da olabilir yani.
Bu sene şey toplayamadık. Reyhan.
Reyhanları geçen sene aldım, tohumlarını ekecektim, ekmedim. Burada bıraksaydım ama böyle olacaklar. Şimdi ellemeyeceğim, dökülür. Burada tekrar büyüsünler. Hala duruyor çatıda tohumlar. Aslında küçük kavanoz kapağı alsaydık. Küçük kavanoz çok var. Bunlardan turşu yapardık onlardan işte. Kapakları yok olar.
Bitti mi?
Burada birkaç tane daha orada alacağım. Daha o tohumluk ayırdıklarımızın da artık tazeleri alınır. Onların hepsi tohum olmaz.
Buralardan şey toplasak olur mu bunlardan? Kartlamışlar herhalde değil mi? Tohumlamışlar. Neydi bunların adı?
Neydi?
Nasıl?
<laughs> Ben de şu an aklıma gelmedi. Semizot. Semizotuydu değil mi?
Hı hı.
Bunların tazelerinden.
Bunların tazelerini de alayım da.
Taze yok ki bunda. Hepsi kartlamış ama küçüklerinden.
Yok şimdi bak şey var burada. İki tane hem de bak hele.
Salyangoz mu?
Evet. Buna da niye çıkmışlar acaba?
O zarar verir mi ona?
Şunlar bak. Tohum böyle büyümüşler bu. Bunları ayırayım ama üst taraftakilerden alayım. Hepsi tohuma fazladır. Tazelerini alayım. Düştü gitti. Evin önünde de var. Onları da toplarım.
Tamam mı? Evet arkadaşlar.
Oldu mu?
Evin önündekilerini de toplayacağız arkadaşlar. Ondan sonra tamam inşallah. Evet arkadaşlar, kapının önünde de var, onları da şöyle alalım olanları.
Güzel, bunda bak çiçekleri bayağı açmış yine. Aha bu geçen seneki biberden bak.
Olur muydu? Yukarı doğru olan da değil mi?
Aha. Ondan ben bu sene ekmemiştim de. Onu anne verdi, dikmiş bunları buraya.
Bunlar neydi? Neredeyse olmuş.
Ya onlar bayağı büyüdü ama salyangoz hep yedi.
Salyangozlar hep iyi.
Ha bu bir tarafı şeydi, karnabahar, bir tarafı brokoliydi. Yani yarısı öyleydi ama bu taraf hangisinden ise onu şey yapmadım ama o tarafı hep yedi bir şey. Ondan çok az kaldı.
Domates burada iyi bak.
Domates şimdi çok.
Altı beton ya, alttan topraktan, bahçelerden nem.
Uy bak o da güzel, bu güzel. Bunlar da onu tohum ederim yine inşallah. Geçen sene burada yapmıştım bunların tohumunu.
İnşallah.
Ha bu hiç vermedi ama. Hep sarardı, öyle kaldı. Büyümedi hiç. Ama bunun içine kıvırcık tohumu da atmıştım. Olmuşlar biraz bak. İnşallah büyürler de dikerim, fide ederim ben.
Evet. Evet, topladık. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.